G G T V Sesli Köşe Yazarından merhaba. Abone olmayı, like tuşuna basmayı ve varsa yorumlarınızı iletmeyi unutmayın lütfen. Kendime Yazılar bloğunda Mahfi Eğilmez'in Ekim yirmi Ekim iki bin yirmi beş tarihli Amerika Birleşik Devletleri mi Çin mi başlıklı yazısıyla birlikteyiz. Küreselleşme, ürün, düşünce ve kültürlerin alışverişinden doğan bir uluslararası bütünleşme süreci olarak tanımlanıyor. Ben öteden beri bu tür tanımların küreselleşmeyi açıklamadığı, olayı masum göstermeye çabaladığı kanısındayım. Bana göre küreselleşme, Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi uyguladığı tarzdaki kapitalizmi bir dünya sistemi haline getirme ve o dünyanın tek hegemonu olarak devam etmeye çalışmasını ifade eder. Özellikle Sovyetler Birliği'nin çöküş yoluna girmesi ve sermaye hareketlerinin dünya çapında serbest kalmasıyla bu girişim ilk on beş yirmi yıl başarıyla yürümüş göründü. İki kutuplu dünyanın soğuk savaş dengeleri ortadan kalkmış gibiydi. Bu dönemde artık Amerika Birleşik Devletleri'nin tek başına hegemon devlet konumunda olduğu tek kutuplu bir dünyanın gerçekleşeceği görüşü egemendi. Avrupalı devletlerin neredeyse, neredeyse hepsi Amerika Birleşik Devletleri'nin hegemonluğundaki tek kutuplu dünyayı destekliyordu. Derken A B D'nin I M F'yi de yanına alarak bütün dünyaya kabul ettirmeye çalıştığı neoliberal yaklaşımlara karşı farklı bir modelle Çin ortaya çıktı. Çin eskiden yaptığı gibi dünyadan soyutlanmayarak uluslararası kapitalist sistemin içinde kendi kurallarına göre yer aldı. Dışa açık, ihracat ağırlıklı bir ekonomik model benimsedi. Çocuklarını ve gençlerini sürekli olarak yeni şeyler düşünmeye, bulmaya, uygulamaya dönük bir eğitim sistemiyle yetiştirmeye başladı. A B D ekonomisi bin dokuz yüz seksen iki bin yirmi dört arası dönemde yıllık ortalama yüzde iki virgül altı oranında büyürken Çin ekonomisi aynı dönemde yüzde dokuz oranında büyüdü. bin dokuz yüz seksen iki bin yirmi dört döneminde A B D'nin gayri safi yurt içi hasılası cari fiyatlarla on kat, kişi başına gelir yedi kat artarken Çin'de cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla altmış iki kat, kişi başına gelir kırk üç kat arttı. Böylece yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği Amerika Birleşik Devletleri'nin giderek zayıflayan küresel gücüne karşılık Çin'in giderek güçlenen görünümüyle geçti. Eskiden A B D ve Batı dünyasına yaklaşan Uzak Doğu ülkelerinin önemli bir bölümü Çin'in liderliğini tercih eder konuma gelmeye başladılar. Bugün geldiğimiz noktada uluslararası siyasal ekonomi açısından iki grup soru karşımıza çıkıyor. bir. A B D hegemon devlet konumunu kaybeder mi? Ederse bu boşluğu kim doldurur? iki. A B D hegemon devlet konumunu kaybederse dolar da birincil rezerv para olmaktan çıkar mı? Çıkarsa doların yerini hangi para alır? Bu iki grup sorunun yanıtlanması komplo teorisi yazanlar için kolay görünse de konuya daha bilimsel yaklaşanlar için o kadar kolay değil. A B D'nin de Çin'in de elinde önemli kozlar var. A B D'nin elindeki en önemli koz doların rezerv para olarak dünya parası konumunda olması ve uluslararası ticaretin merkezinde bulunmasıdır. Altın ve petrol gibi iki önemli maddenin ve diğer birçok madenin fiyatlarının dolarla belirlenmesi, pek çok ülke Merkez Bankası'nın rezerv para olarak dolar tutması dolara parasal hegemon konumunu sağlıyor.
Dünya ticareti doların çevresinde yürüyor. Buna karşılık Çin yuanı renminbi, I M F tarafından S D R sepetine diğer rezerv paralarla birlikte dahil edilmiş olsa da henüz dolar gibi, hatta euro, yen ve pound sterlin gibi rezerv para konumunda değil. Doların bu üstünlüğü A B D'nin rahatça borçlanmasına ve tahvillerini bütün dünyaya pazarlayabilmesine imkan sağlıyor. Çin bile üç nokta üç virgül üç trilyon dolarlık rezervlerinin yedi yüz otuz milyar dolarlık bölümünü A B D tahvili olarak tutuyor. Çin'in elindeki kozlar da oldukça güçlü. Örneğin A B D tahvillerinin önemli bir bölümünün Çin'in rezervleri arasında olması A B D'ye karşı ciddi bir koz olarak görünüyor. Çin zarar etmeyi göze alıp bu tahvilleri satarsa A B D tahvillerinin değeri düşer. Öte yandan bugünlerde gündemde öne çıkan nadir toprak elementlerinin dünyadaki rezervinin en büyük bölümü Çin'de bulunuyor. yirmi birinci yüzyıla kadar Amerika ve Avrupa markalarının taklit eden Çin sanayisi artık kendi markalarını yapıyor ve her alanda teknolojiyi ileriye taşıyor. Trump'ın gümrük vergisi önlemleri Çin'in A B D'ye olan ihracatını düşürse de Asya'ya ihracatındaki artışla dengelenmeye başladı. Çin mallarının talebi çok fazla olduğu için ihracat kısıtlamaları Çin'i çok fazla zedelemiyor. Özetle söylemek gerekirse önümüzdeki dönem A B D'nin dolarla sağladığı üstünlüğe karşılık Çin'in nadir toprak elementleri ve teknolojik ilerlemeyle sağladığı üstünlük arasındaki çekişmeye sahne olacak gibi görünüyor. Şurası bir gerçek ki çoğu insan neoliberal ekonomik düzenin egemen düzen olarak devam edemeyeceğine, yerini yeni bir sistemin alacağına ve bu sistemde Çin'in mutlaka etkisi olacağına inanıyor. Bu yeni düzende siyasal sistemin nasıl biçimleneceği işin belki de en sıkıntılı yanı. Demokrasiyle yönetilen çoğu ülke Çin'in başarısının da etkisiyle daha otoriter sistemlere özeniyor ve eğilim gösteriyor. yirmi birinci yüzyılın ikinci çeyreği alışılmış dünyadan çok farklı bir dünyaya sahne olacak gibi duruyor. Bir sonraki sesli köşe yazılarında buluşuncaya dek hoşça kalın.